Bugün konuşacağımız konu havayolu yönetimi. Ee, öğrenim hedeflerimiz arasında havayolu anatomisinden kısaca bahsedeceğiz. Havayolu açma manevralarından, özofaringel ve nazofaringel havayolu kullanımından, entübasyon kararı verme, ileri havayolu yöntemleri ve orotrakeal entübasyondan bahsedeceğiz. Havayolu anatomisine bakacak olursak, sonuçta oksijenizasyonun ve ventilasyonun sağlanabilmesi için bir şekilde vokal kortları geçmek gerekiyor. Bunun için birkaç giriş noktası var. Bunlardan bir tanesi e, burun olabilir. Nazotrakeal entübasyonda olduğu gibi ya da oral kavite olabilir. Endotrakeal entübasyon ve diğer alternatif havayolu cihazlarını kullandığımız. Onun dışında e, krikotiroid membran olabilir e, ya da trake olabilir. Bu şekilde farklı yöntemlerle hava yolunu, bütünlüğünü ve bu sayede de oksijenizasyonu ve ventilasyonu sağlayabiliriz. Hava yolunu değerlendirirken orotrakeal entübasyonda e, bir kural var, bir mnemonik var, Lemon dediğimiz. Lemon'un L'si dış bakıyı e, kastediyor. İşte büyük ön kesici dişlerin varlığı, sakal ve bıyık varlığı, büyük dil varlığı gibi. E, E'si evaluate'den geliyor. üç üç iki kuralı. Kesici dişlerin arasına, yani ağza üç parmak giriyor mu? Hyoid mental mesafe üç parmak mı? Ve tiroid e, ile mentum arası iki parmak mı? E, bir başka M harfi Mallampati ile ilgili. Birazdan söyleyeceğim. Acil servis çok kullanışlı değil çünkü Mallampati'ye bakılırken hastanın oturur pozisyonda ağzını açıyor olması gerekiyor ki bu acil servis hastaları için uygun e, değil. O obstrüksiyon anlamında gerek peritonsillar apse, epiglotit, travma, ödem gibi. N de neck mobility'den, yani boyun mobilitesinden geliyor. Bu sınıflamadan aldığı puanlara göre hastada orotrakeal entübasyonun zor olup olmayacağı konusunda fikir sahibi olunabilir. Burada Mallampati skorlaması gözüküyor. Az önce söylediğim gibi hastanın oturup pozisyonda olması gerektiği için acil servis için uygun değil. Bölümümüzde yapılmış olan bir çalışmada Lemon kuralının belki acil servisler için Leon olarak değiştirilmesi gerektiği ile ilgili bir önermede bulunmuştuk. Havayolu açma manevralarına baktığımız zaman bilinci kapalı olan hastalarda en önemli sorunlardan bir tanesi dilin geriye kaçması. Baş geriye çene yukarıya manevrası ile bu sorun halledilebilir ama özellikle travma hastalarında potansiyel servikal yaralanma nedeniyle çeneyi öne ve yukarıya itme manevrası servikal vertebral e, yaralanma e, şüphesinde e, uygulanması gerekir. Ama bunun dışında daha güzel cihazlar var. Orofaringel ve nazofaringel havayolu cihazları. Ee, üst tarafta gözükenler orofaringel havayolu cihazları. Ee, bazıları ağız köşesinden e, kulakta tragus'a kadar, bazıları ağız köşesinden mandibula köşesine kadar olan mesafeler ama her ikisi de ortalama aynı. Ee, bilinci kapalı ve öğürme refleksi olmayan hastalarda orofaringel havayolu kullanılabilir. Aşağıda nazofaringel havayolları var. Daha flexible, burundan yerleştiriliyor.
Ve bunlar da e, bilinci açık olan hastalarda, öğürme refleksi olan hastalarda da e, kullanılabilecek cihazlar. Temelde üç soruya cevap ararız. Eğer hava yolunu koruyup idame ettirebiliyor mu? Ya da ventilasyon ve oksijenizasyonda yetmezlik var mı? Beklenen klinik, klinik gidişat nasıl olacak soruların herhangi bir tanesine hayır diyorsak o zaman bu hastada ileri hava yolunu sağlamamız gerekir. Ee, bu konuşmamızda daha fazla orotrakeal entübasyondan bahsedeceğiz ama aşağıda gördüğünüz bir dolu yöntem var. Eğer A planınız orotrakeal entübasyonsa bir de B planına ihtiyacınız var. Artık e, çok fazla yöntem var ama günümüzde e, daha fazla belki alternatif havayolu cihazları, bu L M A olabilir ya da intubating L M A olabilir. Havayolu cihazları, belki o da yoksa video e, laringoskopik görüntüleme yöntemleri e, biraz daha ön plana geldi. Diğer yöntemlerin birçoğu artık biraz daha e, tarihi öneme haiz e, e, ileri havayolu yöntemleri olarak karşımıza çıkmakta. Orotrakeal entübasyon için biraz da gözden düşmekle beraber yedi aşamadan oluşuyor hızlı seri entübasyon ve yedi P olarak biliniyor. İlk evre hazırlık, ikincisi preoksijenizasyon, üçüncüsü pre-treatment, dördüncüsü indüksiyon ve paralizi, beşincisi position and protection dediğimiz koruma ve pozisyon verme. Evre altıda entübasyon ve doğrulama, evre yedide de entübasyon sonrası değerlendirme şeklinde yedi basamağa ayrılmış durumda. Başlamadan önce mutlaka tüm malzemelerin hazır olduğundan ve bütün malzemelerin çalışabilir olduğundan emin olmak gerekiyor. Buradaki şekilde bütün cihazları görüyoruz ve bunların hepsinin kontrol edilmiş olması gerekiyor. İkincisi ön oksijenlendirme, yani preoksijenizasyon dediğimiz durumda. Normalde alveol boşluklarında yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde yetmiş sekiz nitrojen var. Balon valve e, maske ile hastaları e, soluttuğumuz zaman bu nitrojeni yıkıyoruz. Alveoler washout yapıyoruz ve hastaların e, alveollerini daha fazla oksijenle dolduruyoruz. Bazı hasta grupları risk altında. Çocuklar, gebeler, obez hastalar ve hiperdinamik metabolik durumu, mesela sepsisteki hastalar çok hızlı desatüre oldukları için mutlaka bu hastalarda preoksijenizasyon yapılması gerekir. Maske kullanıyoruz. Maske burnu ve ağzı içine alacak şekilde. Sol tarafta gördüğünüz gibi tek kişi yapılabileceği gibi iki kişiyle de yapılabilir. Sağ taraftaki şekilde belki sol taraftaki şekildeki gibi tutmakta her iki elle de fayda var. Ee, saydam maske kullanılması kusma ve kanama durumlarının erken fark edilmesini sağladığı için daha fazla önerilmekte. Ön tedavide bazı ilaçlar kullanıyorduk. Lidokain artık önerilmiyor. Yeteri kadar kanıt yok. Atropin keza öyle, artık önerilmiyor. Ve defasikülan doz e, nöromusküler blokör kullanıyorduk. Artık bu da önerilmiyor.
Onun dışında daha bir, bir başka sunumumuzda biraz daha ayrıntılı konuşacağız ama e, sedatif ajanlar var. E, günlük pratiğimizde propofolü, midazolamı, ketamini ve etomidatı yoğun bir şekilde kullanmaktayız. Nöromusküler blokör olarak genelde süksinilkolin ve vekuronyumu e, tercih ediyoruz hastalarda. Özellikle süksinilkolin biraz daha sanıyorum günlük pratiğimizde ön planda. Koruma ve pozisyon vermede normalde hasta sırt üstü yatar pozisyondayken üç farklı açıyı geçmek gerekiyor. Başa pozisyon vermenin kontrendike olmadığı bir durum söz konusuysa başa pozisyon verilerek bütün açılar aynı pozisyona getirilerek sağdaki şekilde görüldüğü gibi hastalarda orotrakeal entübasyon daha kolay sağlanabilir. Ağzın sağ köşesinden girip dilin üzerinden aşağı doğru ilerlediğimizde eğri blade'de epiglotun hemen üzerinde ikinci şekilde görüyoruz. Vallecula dediğimiz alana yerleştirip yukarı ileri doğru ittirecek olursak vokal kortları ve glotik açıklığı görebiliriz. Daha sonrasında da endotrakeal tüpü alıp e, bu boşluktan içeriye geçirebiliriz. Burada tekrar gözüküyor. Hastayı birinci şekilde sırt üstü yatar pozisyonda görüyoruz. Daha sonra dil kökünün hemen alt tarafında vallecula var, epiglotun üzerinde. Vallecula'ya yerleştirdiğimiz zaman da e, blade'imizin ucunu yukarıya doğru ittirdiğimiz zaman da vokal kortları e, görebiliyoruz. Buradan da endotrakeal tüpü yerleştirmek mümkün. Bazı manevralar var. Bunlardan bir tanesi Burp manevrası. Burp aslında bir kısaltma. Geri yukarı sağ bası uygulamanın kısaltması. Bazı durumlarda vokal kortların görülmesini kolaylaştırabiliyor. Onun dışında eksternal laringeal manipülasyon dediğimiz kişinin sol elinde e, blade varken sağ eliyle e, larynx kıkırdağın üzerinden pozisyon vermesi bu vokal kortların görülmesini kolaylaştırabiliyor. E, böylece e, işlem biraz daha kolay olabiliyor. E, tüpü geçirmek için çok fazla zorlamamak gerekiyor. Çünkü aritenoid kıkırdaklarda, vokal kortlarda laserasyon yaratılabiliyor ve tüp balonunun basıncının kırk milimetre civarının altında olmasını öneriyoruz. Çünkü e, trakea kıkırdak yapıda eğer çok fazla basınç uygulanacak olursa e, kıkırdağın beslenmesi difüzyon yoluyla olduğu için kıkırdakta sonrasında iskemi ve subglottik stenozların ortaya çıkmasına neden olabiliriz. Sellick manevrası e, ileri kalp yaşam desteği iki bin on kılavuzunda artık kullanılması e, rutin olarak önerilmeyen yöntemlerden bir tanesi. Her zaman işlemi kolaylaştırmıyor. E, bunun akılda tutulması gerekiyor. Evre altı yedi dediğimiz entübasyon sonrası değerlendirme. Subjektif yöntemler var. Sıklıkla kullandığımız akciğerin ve midenin oskültasyonu, tüpte buharlaşmanın görülmesi ya da göğüs kafesinin simetrik hareketi. Bunlar her zaman e, bize doğruyu göstermeyebiliyor. Bu yüzden mutlaka objektif yöntemler kullanmak gerekiyor. End-tidal karbondioksit e, cihazı gibi. Sağ tarafta özefagus tespit cihazı var ama artık özefagus tespit cihazının kullanılması önerilmiyor. Daha çok sol tarafta gördüğünüz kantitatif yani kapnografik ve kalorimetrik üstte gördüğünüz şekilde olduğu gibi renk değişimine dayanan yöntemlerle end-tidal karbondioksitin rutin olarak kullanılması önerilmekte. Class bir bir öneri.
Ee, yanlış negatiflik ya da yanlış pozitiflik olabiliyor ee, end-tidal karbondioksit cihazlarında. Ee, yanlış negatiflik özellikle e, kardiyak arrestin olduğu düşük pulmoner akımda, kardiyak arrestte, uygunsuz masajda ve masif pulmoner embolide karşımıza çıkabilirken yanlış pozitiflik karbonhidratlı besin tüketiminde ısıtılmış buhar ve nebulizatör verildiği zaman karşımıza çıkabilmekte. Bir başka yöntem yine bölümümüzde yapılmış olan çalışmalardan bir tanesi. Sensitivity yüzde doksan altı, specificity yüzde doksan sekiz bulduk. Ee, endotrakeal tüp e, trakeadan geçerken e, ortaya çıkan e, değişimlere bağlı olarak karar verme oldukça kullanışlı, öğrenmesi de kolay olan bir yöntem. Ultrasonu olan merkezlerde bu yöntemde kullanılabilir. Orotrakeal entübasyon komplikasyonlarına baktığımız zaman özefagus entübasyonu, anabronş e, entübasyonu, tüp ağzının sekresyonla tıkanması, tüp balonundan kaçak, aritenoid kıkırdak avülsiyonu, faringoözofageal perforasyon ve subglottik stenoz.